Ne bekliyorsun Kadir abi?
Doçent Doktor Hasan Basri Savaş, mevsim değişimine bağlı olarak virüslerden kaynaklı grip, soğuk algınlığı ve diğer üst solunum yolu enfeksiyonlarının çok yaygın görülmekte olduğunu söyledi. Bu enfeksiyonların uzun sürdüğü, yıpratıcılığı ve özellikle yaşlılar, çocuklar, hamileler açısından ciddi sorunlara yol açtığı dikkate alındığında hastalıklara karşı bağışıklık sistemini güçlendirmenin çok önemli olduğu anlaşılmakta olduğunu belirten Doktor Savaş, bağışıklık sisteminin kişiyi hastalıklara karşı koruyan çok önemli bir bariyer olduğunu ifade etti.
Değişimli yaşadığımız bu günlerde bir taraftan havalar hızlıca soğumaya başlarken bir taraftan da vücudun buna hızlı adaptasyon gösterememesi ve hızlı hava değişimleri sebebiyle bazı üst solunum yolu enfeksiyonları ve viral ağırlıklı enfeksiyonlar daha sık görülmeye başlıyor. Bu enfeksiyonların çoğu hafif seyirli olmakla birlikte özellikle bağışıklık sistemi baskılanmış olanlar, çocuklar, gebeler, yaşlılar olmak üzere hayati tehlike oluşturabilecek boyutlara da varabiliyor.
Bağışıklığı güçlendirmek için elde olan en önemli faktör doğal ve sağlıklı beslenme olduğunu aktaran Doktor Savaş, turşu, yoğurt, peynir, sirke, şalgam, boza ve benzeri gıdaların sofradan eksik edilmemesini vurguladı.
İşlenmiş, paketli, ambalajlı, içinde birçok kimyasal madde içeren gıdaları eğer içeriğini araştırmadan ve bilmeden tüketirsek sağlıklı beslenmemiz çok zor görünüyor. Mutlaka ne yediğimizi bilmeliyiz, doğal ve en az işlenmiş gıdaları tercih etmeliyiz. Bu da sağlığımızı koruma açısından oldukça önemli. Yine meyve ve sebzeler özellikle taze ve mevsiminde olarak gerçekten sağlığı koruma açısından hayati bir öneme sahip. Özellikle bu mevsimde sık tüketilen turşular, boza, şalgam gibi, ayrıca mayalanmış süt ürünleri yani yoğurt, ayran, kefir gibi probiyotiklerin sık tüketilmesi yine sağlığımızı koruma ve bağışıklığımızı güçlendirme açısından oldukça önemli. Bu mevsimde havaların soğumaya başlamasıyla birlikte susama hissimiz azalıyor. Daha az susuyoruz ve buna bağlı olarak su içmeyi azaltırsak veya çok az su içersek, ihmal edersek bağışıklığımız ciddi etkilenir. Mutlaka günde ortalama en az yetişkin bir insan için 1,5-2 litre, ihtiyacına göre daha fazla temiz içme suyu temin etmeli. Bunun haricinde de sofralarda içecek tercihi olarak yine doğal ve içeriğini bildiğimiz faydalı içecekleri, yani su, ayran, süt, soda gibi şalgam gibi doğal içecekleri tercih etmemiz bağışıklığımızı güçlendirmede oldukça faydalı olacaktır. Mutlaka limon ve diğer turunçgilleri ve zeytin ve sızma zeytinyağını bu mevsimde sofralarımızdan eksik etmeyelim. Bunlar da içerdikleri maddelerle gerçekten sağlığımızı korumada, bağışıklığımızı güçlendirmede oldukça faydalı oluyorlar. Bizim için çok önemli anti kanser, antioksidan maddeler içeriyorlar.